Bir tuhaf hissettim kendimi. İnsanın annesi olması böyle bir şeymiş demedim. O kadar zor çıktı ki ağzımdan anne kelimesi. Böyle çok zorlandım ama sonra böyle bir his yayıldı içime ya. Çok karmaşık bir his. Böyle karmaşık ama çok güzel bir his.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Hançer annesiyle yüzleşmeye seçecek. Bu süreçte Cihan Hançer'in yanında olacak, Hançer geçmişte yaşananların üzerine gidecek, annesi her şeyi gerçekliğiyle anlatmak istese de, Cemil Hançer ve onu bırakıp gitmesinin üzerine Hançer'in de annesini affetmesini asla istemeyecek, ama Derya onların arasındaki köprü olup Cemil'in onu affetmesini sağlayacak. Öte yandan Cihan Beyza'nın yaşadıklarından sonra hastaneye yatırılmasını isteyecek, Hançer ve Cihan Beyza'nın şimdiye kadar tüm yaptıklarına rağmen onun iyileşmesi için her şey yapacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.